Beğeni atın artık. Beğeni full çektik. Full. Hem gol kuponumuz tuttu hem kara taraf kuponumuz tuttu. Full çektik. Beğeni atın kardeşim. Daha ne yapayım size? Bu maçlar da tutacak. Bugün gol kuponu yok ama bu maçlar da tutacak. Keşiş size daha ne yapsın kardeşim? Bu maçlar tutacak.
Kardeşlerim selamlar. Dün biliyor musunuz full çektik. Hem gol kuponumuz geldi hem taraf kuponumuz geldi. Sadece sürpriz kuponumuz gelmedi. O da biliyorsun adı üstünde sürpriz kardeşim. Sürpriz çıkabilir. Yüksek oranlı 2.30 2.40 iddaa oranlarıyla maçlar vermiştim. Bunun gene bir tanesi geldi. Birinde yenilmedi. Sadece bir tanesi yenildi arkadaşlar. Sadece tabi karşılaşmasında yanıldık. Yenilmez oynayın demiştim ekseriyetle. İkisi yenilmedi. Sadece birisi yenildi. Bu ne demektir? Sadece 8 maçımızda bir maçımız kaybetti. Geri kalan bütün maçlarımız kazandı. Artık bunun karşısında bir beğeni ve bir teşekkür edersiniz. Şimdi Astana Ordabasy karşılaşmasında. Bakın bugünkü karşılaşmalarım dünkü kadar banko değildir. Onu en baştan söyleyeyim kardeşlerim. Sonra bana şey yapmayın yani. Astana'nın kazanmasını bekliyorum Kazakistan Ligi'nden. Gerçekten Astana Ligi'nin en güçlü ve en iyi futbol oynayan takımı. Orada Basi'nin oyunu gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Bence deplasmanda, Astana deplasmanda direnebileceklerini sanmıyorum. 1.43 oran vermiş iddaa. Bence gayet makuldür. Değerlendirilebilir. Dileyen kardeşlerim bu karşılaşmayı alabilir. Alesant Blink karşılaşmasında da ben Alesant'ın kazanmasını bekliyorum. Bugün en güvendiğim karşılaşma budur. Tabi oran da çok düşük ama bence Alesant kesinlikle bu Blink karşısında kazanacaktır kardeşlerim. Jervin de Stroman karşısında kazanmasını bekliyorum. Stroman'ı de gerçekten son maçını izledim. Beğenmedim arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Bugün gol kuponu yok. Gol kuponlarını gol maçı bulamadım böyle güzel size verebilecek. O yüzden 4 maçımın 4'ü de taraftır. Taraf maçlarına mislilerinizi çok yüksek tutmayın arkadaşlar. Çünkü beraberlik ihtimali çok fazladır. Ha ben her zaman ne diyorum? Yurt dışından oynayan kardeşlerim benim taraf verdiğim maçlara çifte şans oynarlarsa çok çok zor kaybederler. Bunu her zaman söylüyorum. Oynayan kardeşlerim bana hep teşekkür ediyorlar. Hem yorumlarda görüyorsunuzdur hem Instagram'dan bana özellikle teşekkür eden kardeşlerim var. Benim taraf verdiğim maçlara eğer yurt dışından oynayan kardeşlerim varsa çifte şansını alsınlar. Bir golünü alsınlar. O şekilde kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Jerv Stroman karşılaşmasında Jerv'in kazanmasını bekliyorum. 1.55 gibi güzel bir oranı var kardeşlerim. Bence değerlendirilmeye değerdir. Sizler de isterseniz bu karşılaşmayı da. Ha Stroman'den de gol bekliyorum. O da gol atabilir. Karşılıklı gol de olabilir bu maç. Ama benim tahminim Jerv'in kazanması yönünde maçın sonunda arkadaşlar.
Son olarak da arkadaşlar İddaa Almagro'yu favori göstermiş. Ama bence Santa Marina çok daha iyi bir takım. Bence Santa Marina bu karşılaşmada yenilmeyecektir. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz bu karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kardeşlerim, benim oynadığım karşılaşmalara bir saniye. Benim maç sonu bir oynadığım karşılaşmalara çifte şans oynayan kardeşlerim, her zaman için işini garantiye alan kardeşlerim kazanır arkadaşlar. Kazanır yani. Çünkü ben her zaman söylüyorum, ben öyle kafadan sallama maç vermem. Bakın şu pazartesi bülteninde kaç tane yayıncı maç verdi? Kaç kişi maç verebildi? Veremez kardeşim. Bu ligleri ben takip ediyorum. Şimdi bir şeyi başarmak için öncelikle çalışmak gerekir. Öncelikle emek etmek gerekir. Öncelikle analiz etmek gerekir. Öncelikle gözlemlemek gerekir. Bunları yapmadıysanız maç da veremezsiniz. Hiçbir şey de yapamazsınız. Ha, maç vermeyen kardeşlerimi yadırgamıyorum. YouTube'da yayıncı olup da maç vermeyen kardeşlerimi yadırgamıyorum. Adam güvenmemiştir, vermemiştir, şu olmuştur, bu olmuştur, işi varmıştır, vermemiştir. Ama ben size ne diyorum? Ben veriyorum kardeşim. Ben böyle günlerde ortaya çıkıyorum. Beni normal sezonda çok görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Genelde katıla veririm. Benim ücretli kendi üyelerim var. Onlara veririm. Bakın şu anda bu maçlar, bak benim yaz sezonunda size normal izleyicilerime verdiğim karşılaşmalar %80 güvendiğim karşılaşmalar. Ben normal sezonda %95 güvendiğim karşılaşmalar oluyor. Onları direkt katıl üyelerime veriyorum. Bakın şu anda ben katılda o kadar paylaşım yapmıyorum. Katılda paylaşım yaptığım zaman gelecek. Ağustos'tan itibaren katıla katılabilirsiniz. Katılda bu sene bomba gibi eseceğim. Onu sizlere söyleyeyim. 30'da 30, 40'ta 40. Gereken her şeyi yapacağım. Bu sene var ya, rekor üstüne rekor kıracağım. Ama şu anda değil. Şu anda yaz sezonu arkadaşlar. O yüzden katıldaki kardeşlerime de söylüyorum. Bana Instagram'dan mesaj atanlar oluyor. Ya abi işte bu kadar maç içinden maç bulamıyor musun? Ya kardeşim ben %95 güvenmediğim maçımı katılda vermem. Katılda verdiysem o maçımın kazanması gerekir. Kazanmazsa kahroluyorum kardeşim. O yüzden katıla gelen kardeşlerim benden çok maç istemesin. Her gün zaten kanalda analiz veriyorum. Katılda gerçekten güvendiğim karşılaşmaları veriyorum. Görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.